Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yalı Çapkını'nın seksen üçüncü bölümünde önümüzdeki hafta neler yaşanacak tüm gelişmeleri aktaracağım. İnanılmaz gelişmeler var. Dün akşam çok güzel bir bölüm geçirdik. Şimdi konuya ilişkin de tüm ayrıntıları aktaracağım. Sadece abone olmayı ve aynı zamanda Seyran'la Ferit kavuşsun, ayrılmasın diyenlerden en az yüz elli beğeni bekliyoruz. Safımızı belli edelim ve hadi videomuza da geçelim arkadaşlar. Uzun bir video oldu biliyorum ama sonuna kadar izleyin çünkü sonuna kadar izlerseniz emin olun her şeyden bilginiz olacak. Çok detaylı bir video oldu. Şimdi Seyran'la Ferit ilk önce kavuşacak, bunu bilin arkadaşlar. Bu sizlere müjdeli bir haber. Yani Seyran'la Ferit arkadaşlar artık kavuşacak, kavuşma safhasına geldi ve son sahnede de gördüğünüz gibi Ferit Seyran'a gitme diyor, sarılıyor ve Halis Ağa'ya da yalvardı. Şimdi evet, neler olacak hemen karakterlerle bir başlayalım. Diyar karakteri inanılmaz bir şekilde artık kötüye doğru gidecek. Yani Diyar Seyran'la Ferit'e kötülük yapmaya başlayacak ve özellikle Seyran'la Ferit'in arası bozulsun diye inanılmaz yeni yeni kötülükler yapmaya başlayacak ve yani şu anki hali iyi hali. Yeni bölümlerde seksen dörtte seksen üçte göreceğimiz Diyar çok farklı bir Diyar olacak. İnanılmaz derecede artık Seyran'la Ferit'e düşman olacak arkadaşlar ama Seyran'la Ferit önümüzdeki bölüm itibariyle de epey yakınlaşmaya başlayacak ve artık Seyran'la Ferit'in önümüzdeki bölümlerde evlilik düşüncelerine gireceğini söyleyebiliriz. Yani seksen üçüncü bölümde demiyorum ama seksen dört, seksen beş ve daha da ilerleyen bölümlerde artık Seyran ile Ferit'in evlilik düşüncelerine gireceğini söyleyelim. Yani Diyar'la Ferit evliliği tamamen bitti. Yüzükler atıldı. Şimdi sırada Seyran'la Ferit'in evliliği var. Artık Seyran'la Ferit evlenecek arkadaşlar. Tabii ki bu seksen üçte olacak demiyorum. seksen dört seksen beş bu bölümlerden, e, başlar ve sonralarına doğru Seyran'la Ferit evliliği olacak. Bunu söyleyelim. Ama Diyar'la Sinan Seyran'la Ferit'in peşini bırakmayacak arkadaşlar. Çünkü e, Diyar tamamen artık birazcık düşman oldu. Seyran'a karşı da epey bir düşman oldu. Ve o nedenle artık yeni yeni sorunlar çıkacak. Özellikle e, Abidin sorunu epey bir büyüyecek. Biliyorsunuz Abidin'e yalı verildi. Yani yalı Abidin'in üstüne yapıldı arkadaşlar. Bu inanılmaz derecede önemli bir gelişme. Abidin'in üstüne yalı yapıldı ve artık yalı Abidin'in. Ancak Seyran burada çok önemli bir rol oynadı ve yalıyı üstüne yaptı. Ancak ne oldu? Ee, yalıda Korhanların oturmasına yasak koyulmadı. Yani Korhanlar oturmaya devam edecek. Kiralık olarak oturmaya devam edecek. Kirası ödenecek ve oturacak. İnanılmaz bir gelişme. Şimdi Abidin'in e, sorunları büyüyecek. Yani bu bölümde ufak bir sorun gördük.
İlerleyen bölümlerde Sinan Diyar sorunu artacak ama bir yandan Abidin sorunu da artacak. Yani Seyran'la Ferit birleşecek, evlenecek belki de ama Abidin sorunu epey bir çoğalacak ve aynı zamanda Seyran Ferit e, iyi giderken Sinan Diyar sorunu da yanında gelecek. Yani dizide yeni yeni sorunlar ve diziye de yeni yeni karakterler katılmaya başlayacak arkadaşlar. Bu da dizinin bir diğer önemli konusu. Yani diziye yeni yeni karakterler katılıp yavaş yavaş dizi değişecek arkadaşlar. Şimdi şunu belirtelim ilk başta. İlerleyen bölümlerde Halis Ağa diziye veda edebilir. Evet, bu nereden çıktı ama bu kısa bir süre içerisinde değil. Yani gerek seksen dörtte, gerek seksen üç veya gerek seksen beşte Halis Ağa diziden ayrılacak kesinlikle demiyoruz. İlerleyen bölümlerde böyle yedi sekiz bölüm sonra yavaş yavaş Halis Ağa hasta olmaya başlayıp dizide e, ayrılmaya başlayabilir. Yani dizide işte hayatını kaybedip ayrılmaya başlayabilir diziden, onu da bu şekilde belirtelim. Halis Ağa'nın geri dönmesine çok sevinmişti birçok kişi. Biliyorsunuz Halis Ağa ilk dönemlerde aslında bakarsanız kötü bir rol oynuyordu. Seyran'a karşıydı, Korhanların içinde birçok kişiye karşıydı. Ferit'le hiç iyi geçinemiyordu ancak şu anda durumlar tam tersi. Yani e, Abidin'e baktığımızda dediğimiz gibi Yalı'ya polisle geldi ve Yalı'yı üstüne alacaktı ancak her şey değişti. E, Yalı'yı üstüne yaptılar ancak orada yaşamaya devam edecekler. Şimdi bir yandan evet gelelim yine Diyar'la Seyran arasına. Şimdi Diyar'la Seyran'ın arasına geldiğimizde şunu belirtelim ki e, İfakat vesaire az çok artık Seyran'ın yanından olacak. Yani İfakat Seyran'ın yanında e, olmaya çalışacak. Onu belirtelim. Birçok kişi Seyran'la Ferit'e düşman olsa da dizinin önümüzdeki bölümlerinde artık Seyran'la Ferit'in çevresi epey bir genişleyecek. Yani bu da şu anlama geliyor ki Seyran'la Ferit ünlenecek. Ama bu ünlülük sebepleri birazcık da şirketle olacak. Evet, şimdi bakın hepsi bir bağlantılı gidiyor. Ee, ünlenecekti. Bu ünün sebebi ise şirket vesaire oldu çünkü ilerleyen bölümlerde Seyran ve Ferit Korhanların şirketini inanılmaz derecede yukarılara taşıyacak. Zaten muhtemelen senaryoda da şöyle bir şey olacağını ve olduğunu düşünüyorum, varsayıyoruz ki e, dizinin sonlarına doğru, yani finallerine doğru e, Korhanlar'da Halis Ağa muhtemelen diziye veda etmiş olacak ve şirketi Seyran'la Ferit yönetirken çok iyi bir düzeye getirecek. Yani en azından dizinin sonunda şirket çok iyi bir düzeye gelecek gibi duruyor. Öyle söyleyebiliriz. Seyran'la Ferit çizimlerine her bölüm devam edecek ve şirket için çabalamaya devam edecek. Ve dediğimiz gibi ünlenecek arkadaşlar. Ünlenmesiyle beraber yavaş yavaş dizinin sonu da gelecek açıkçası. Yani ne kadar artık böyle Seyran'la Ferit iyiye doğru giderse ve ne kadar her şey iyiye doğru giderse dizinin sonuna da yavaş yavaş gelmiş olacağız. Şimdi reytinglerden birazcık bahsedelim.
Dün akşamki bölümde reytingler yine düşüş yaşadı. Onu söyleyelim. Geçen haftaya göre bazı reytinglerde düşüş, bazı reytinglerde yükseliş vardı. Bu durum çok da iyi karşılanmadı açıkçası. Yani çok iyi olmadı Yalı Çapkını için. Ama baktığımızda şu an halen daha e, birçok dizi arasından da iyi izlenen bir dizi. O nedenle eğer böyle giderse yeni bir sezonun gelme olasılığı bulunuyor. Yani dizi final yapmaya pek de şu anda hazır değil. Yeni bir sezona hazırlık yapabilir belki de dizi. Yeni bir senaryo yazabilir ve önümüzdeki sezon, önümüzdeki sene çok daha farklı bir Yalı Çapkını kesinlikle görebiliriz. Çünkü bu sene birazcık daha böyle gitti ama seneye çok daha farklı bir Yalı Çapkını olacağını düşünüyoruz. Eğer senaryo devam ederse, Yalı Çapkını devam ederse. Evet, yeni bölümde özellikle bir diğer sıkıntı ise Ayşe ile Sinan'ın işbirliği arkadaşlar. Evet, bu da çok önemli çünkü Ayşe ile Sinan işbirliği yapmaya başladı. Özellikle Yalı'nın içinde neler olacak, neler olmayacak, Ayşe bunların hepsini teker teker Sinan'a iletecek arkadaşlar. Şimdi bir yandan da şunu söyleyelim. Ee, baktığımızda Yalı'nın içinde ne dönerse yine Seyran'la Ferit'in evliliği olsun. Seyran'la Ferit tekrardan evlenmeye karar verirse Sinan'ın bunlardan hemen haberi olacak ve bunları engellemek için elinden geleni yapacak. Bakın çok fazla olay olacak. Özellikle seksen üçte ama en önemlisi seksen dört ve seksen beşinci bölüm sonralarında ve bu bölümler de dahil çok fazla bir dizide karmaşıklık olacak. Karmaşıklık değil ama sıkıntı olacak. Çünkü Seyran'la Ferit tekrardan beraber olmaya karar verdi ve önümüzdeki bölümlerde evlilik kararı alabilir, nikah kararı alabilir ancak Ayşe bunların hepsini Sinan'a duyuracağından dolayı işte o zaman dizide çok büyük sıkıntılar çıkacak arkadaşlar. Dizide çok büyük sıkıntılar çıkacağı için önümüzdeki bölümler çok hararetli ve e, böyle yani çok gergin geçecek, onu sizlere söyleyelim. Şimdi bir yandan Betül var. Betül'ün beklenmedik hamleleri Yalı'yı da karıştırmaya devam edecek. Betül'ün beklenmedik hamleleri Yalı'yı karıştırmaya devam edecek. Özellikle İfakat'ın da bu konuyla ilgili planları devam edecek arkadaşlar. İfakat'ın planları şu anda tek tek işliyor ve İfakat'ın işine geliyor. Ve İfakat önümüzdeki bölümlerde Seyran ve Ferit için de yeni yeni planlar yapacak. Onu da söyleyelim. Yani İfakat'ın planları Yalı içerisinde de bitmiyor ve yeni yeni planlar gelmeye başlıyor arkadaşlar. Seyran Ferit'ten vazgeçemiyor ve Ferit'e kararını söyledi. Dedi ki ben seninleyim dedi. Ancak Ferit ben dedi Diyar'la evleneceğim dedi. Net kararını söylemedi ve Seyran'a hiçbir zaman bu son birkaç bölümdür yani seni istiyorum demedi. Seyran bunu dile getirdi ancak Ferit demedi. Şimdi Ferit de hamleyi yaptığı için son bölümün son sahnesinde şimdi Seyran'la Ferit tekrardan geri dönüyor arkadaşlar. Bundan emin olabilirsiniz. Abidin Geçmişte yaşadığı acıların intikamını acı acı almak için herkesin peşine düşüyor. Yani Abidin kimseyi affetmiyor arkadaşlar. Suna'nın ablası, pardon Suna'nın kardeşi Seyran olsun, İşte Suna'nın e, ailesi olsun, kimseyi affetmiyor. Abidin gözü çok dönmüş bir biçimde bütün yalıyı ele geçirmek için elinden geleni yapıyor. Çünkü bundan önceki yaşadığı, geçmişte yaşadığı acıların intikamını teker teker almak istiyor Abidin Yalı'dan ve Yalı'daki herkesten. Ve Abidin'in planları da devam edecek. Abidin tek tek Yalı'yı çökertmek için elinden geleni yapacak ki önümüzdeki bölümlerde şunu da görebiliriz ki Seyran ne kadar kontrat imzalasa da böyle dizinin sonlarına doğru görmüş olacağız zaten e, muhtemelen. Yani Yalı çok kötü bir şekilde artık çökmeye başlayacak ve Seyran'la Ferit şirketi toparlayarak çok daha iyi bir hale getirecek. E, Korhanları Yalı Abidin'in de olsa artık e, yani çok iyi bir raddeye geldi geleceğinden için e, geleceği için Seyran'la Ferit'in hayatı ve aynı zamanda Korhanların hayatı şirketle beraber çok daha e, Yalı Yalı'yı üstlerine almayı da başaracak aslında. Önümüzdeki bölümlerde, ancak bu kısa bir süre içerisinde değil, önümüzdeki bölümlerde bunlar yaşanacak. Ancak dediğim gibi Yalı ve Korhanlar çok zor zamanlar geçirmeye başlayacak önümüzdeki dönemlerde. Finansal açıdan vesaire çok zor süreçler geçirmeye başlayacak. Ancak dediğim gibi Seyran'la Ferit, yani Seyran'la Ferit'in aşkı ve bu güzel gelişmesi tüm Yalı'yı bir yandan kurtaracak. Çizimleri, şirketi yükseltmeleri tüm Yalı'yı kurtaracak. Ancak dediğim gibi İfakat'ın planları tek tek işleyecek ve İfakat yeni yeni planlar yapacak. Aynı zamanda Abidin Yalı'yı çökertmek için elinden geleni yapacak. Betül'ün hamleleri durmadan devam edecek. Betül de aynı zamanda Yalı'yı karıştırmaya devam edecek ama Yalı'nın içindeki en sinsi, en sıkıntılı karakter Ayşe olacak. Çünkü Ayşe ile Sinan işbirliği yapmış olacak dediğimiz gibi ve Ferit'in evliliği, Ferit'le Seyran'ın evliliği olsun ve daha birçok Ferit'le Seyran'ın yapacağı aktivite olsun. Bunların hepsini Sinan'a iletecek ve Yalı'nın içine bir köstebek gibi Seyran'la Ferit'i bitirmek için, Seyran'la Ferit'i e, ayırmak için elinden gelen her şeyi yapmaya çalışacak Ayşe Sinan'a bütün her şeyi aktararak. Tabii ki Sinan da oturmayacak. Sinan da Seyran'la Ferit'i ayırmak için, Seyran'la Ferit'i üzmek için elinden gelen her şeyi yapacak arkadaşlar. Bu da dizinin çok önemli bir gelişmesi olacak önümüzdeki bölümlerde. Şimdi yavaş yavaş şunu da belirtelim. Yalı Çapkını'nın final konusu. Yani daha detaylı bir bilgi verelim. Şu andaki reytingler fena değil. Ortalama reytingler çok düşük değil ama eskisi gibi de iyi bir reyting değil arkadaşlar. Eğer dizi bu şekilde gitmeye devam ederse dizi e, açıkçası bu sezon sonu, yani dizi bu şekilde gitmeye devam ederse ders, e, demekten ziyade şöyle söyleyeyim. Her bölüm reytingler ufak ufak düşmeye başlarsa ve reytingler artmazsa dizi önümüzdeki e, yani bu sezon içerisinde önümüzdeki bölümlerde final yapabilir. Erken final olasılığı birazcık düşük. Erken final yapacağını düşünmüyoruz, zannetmiyoruz. Şu anki reytingler onu göstermiyor. Ama bu e, yani reytingler hiç düşmez anlamına gelmiyor. Reytingler çok fazla düşer, durum hiç iyi gitmezse o zaman erken reyting yapma olasılığı da elbette doğabilir. Ama şu anki durumlara göre erken reyting olmayacak. Şu anki durumlara göre sezon sonuna doğru gidilecek. Sezon sonuna doğru gidilirken reytingler çok önemli. Yani sezon sonuna gidilirken ki reytingler eğer yüksekse dizi devam edecek. Ama istenilen düzeyde değilse dizi bu sezon itibariyle final yapacak. Onu söyleyelim. Şu anki gidişat iyi. Yeni bir sezon yaşanabilir şu anki gidişatla, yani şu anki reytinglerle, öyle söyleyeyim. Gidişattan bahsetmeyelim çünkü gidişat her bölüm gittikçe bazı zaman azalan reytingler var. Bir zaman yükselen, bir zaman da azalan reytingler var. Ama bu reytingler civarlarında giderse yeni bir sezon yaşanabilir. Yalı Çapkını'nın yeni bir bölümünde arkadaşlar. Evet, yani sizlere daha detaylı, daha güzel videolar hazırlamaya devam edeceğiz. Yeni yeni gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Birazcık da artık videomuzun sonuna geldik. Evet, sizler dizi hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce dizi devam etmeli mi? Lütfen yorumlara yazınız. Aynı zamanda Seyran'la Ferit aşkında ne düşünüyorsunuz? Seyran'la Ferit aşkı sizce devam etmeli mi? Seyran'la Ferit sizce kavuşur mu? Seyran'la Ferit evlenir mi? Ne olur? Senaryo hakkında düşüncelerinizi tek tek yorumlara yazınız. Sizlerin yorumlarını hem okuyoruz hem de merak da ediyoruz açıkçası. Diziyle alakalı ne düşünüyorsunuz diye. Bir yandan Seyran demişti, cesaretin varsa hodri meydan. Ferit'e bu şekilde söylemişti. Ve Ferit'in cesareti dün akşam son sahnede tuttu ve çok güzel bir kapanış yaşandı. İnşallah önümüzdeki bölümde çok daha güzel bir bölüm bekliyoruz. Umarım bizi anlamışsınızdır. Umarım sizlere güzel bir anlatış sağlamışımdır. Daha da geliştirmeye çalışacağız bu, bu süreçte kendimizi. Sizleri de seviyoruz. Yeni yeni gelişmeleri de aktarmaya devam edeceğiz. İspanyolca kanalımız var. Yalı Çapkını ile alakalı, bu konuyla alakalı bilgileri de vermeye devam edeceğiz. Yalı Çapkını belgeseli de gelecek. Gerçek hayat hikayesiyle ilgili. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Abone de olmayı ve videoyu da beğenmeyi unutmayınız. Görüşürüz.